9 üyelikten 5'ini alabilirse AK Parti, o zaman ne oluyor biliyor musun? Milliyetçi Hareket Partili üyeye ihtiyaçları olmuyor.
O zaman Milliyetçi Hareket Partisi'yle anlaşamadıkları konular mı oluyor RTÜK'te?
Yani olabilir. İşte sen de az önce örnek verdin Nevşin, bu hani mesela Alevi Bektaşi şeylerinde hiçbir AK Partiliyi duydunuz mu cemevi ibadethanedir diyen?
Olabilir.
Devlet Bahçeli çıktı söyledi.
Tabii.
Yani biz de burada geçen hafta konuştuk. Yani öyle bir şey olursa Milliyetçi Hareket Partisi'ne de muhtaç olmayacak artık. Yani her şeyi tek başına ben yasaklayayım, ben koyayım filan. Yani öyle bir nüans var orada.
Ben Deniz'e bir şey sorabilir miyim izninizle? Deniz'e bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Zor olmasın ama.
Yok yok, hiç zor değil. Senin açından zor değil.
Çalıştığı yerden, çalıştığı yerden.
Yok yok. Yani bu RTÜK meselesi olmasa AKP yönetimi ya da AKP'lilerin Çelebi'nin transferine karşı çıkmalarının sebebi neymiş Allah aşkına? Yani ilkesel bir şey mi? Nedir? Nasıl bir ilke ya da?
Çelebi'nin daha önce yaptığı konuşma videolarını birbirleriyle paylaşıyorlardı. Ben WhatsApp gruplarında gördüm.
Parti aleyhine olan değil mi?
Tabii.
İktidar
Tabii tabii.
Tabii.
partisi aleyhine olan.
Nereden nereye diye.
Hı hı.
Yani Çelebi
Ya
Evet.
evet FETÖ mağduru ama aynı zamanda mağdur olduğu dönemde AK Parti iktidardaydı.
Ama başka vekiller için sorun olmayan şey Çelebi için sorun oluyor. Yani geçmişte de başka öyle transferler var malum.
Bir de bu evet
Ya bir de doku.
Bakanlık yapan.
konuşmasında bir de işte Mustafa
Tabii doku uyuşma.
Kemal'in askerleriyiz demediği kaldı yani. Kuvayi
Çiğdem, bir de şey var.
Yo dedi ya, Mustafa Kemal askeri olarak buradayım dedi yani.
Milliyeciyiz bilmem ne. Evet evet evet. Yani bu tabii AK Parti içinde
Bir de buna şeyi ekleyelim Deniz. Yine devam edelim. Çiğdem, anladığım kadarıyla bir de bu Metin Feyzioğlu'nun Kıbrıs'a büyükelçi olarak atanması ve Metin Feyzioğlu'yla işte biliyorsun Yargıtay'ın toplantısında ciddi bir kavga etti Cumhurbaşkanı. O zaman Başbakan'dı, Abdullah Gül Cumhurbaşkanı'ydı. Bunlar anladığım kadarıyla rahatsızlık yaratmaya başladı.
Ya Cumhurbaşkanı'nın bir dönem çok yakın çalıştığı AK Partili isimler artık şunu söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanı geçmişte karşı mahallede olan ve bize karşı mücadele eden herkesi yanında topladı diyorlar. Gerçekten baktığınız efendim
başka kimler var ki?
Süleyman Soylu var, Numan
Başka kimler var ki?
Numan
Kurtulmuş var.
Tabii.
Kurtulmuş var. Danışmanlara bakın işte yani
Doğru.
Doğru.
Daha geriye
Yiğit Bulut.
Doğru, doğru.
gidilirse.
danışmanlara bakın, TKP'li, solcu,
Yiğit Bulut var.
Evet.
sosyalist işte
Evet.
MHP rozetiyle çıkıyor ekrana.
Yiğit Bulut'un şey sözünü unutmuyorum ben. 1 lira 1 dolar 1 lira olacak.
Evet.
Çok önemli bir saptamaydı.
ya isim vermeyeyim ama mesela bizim öğrenciliğimizde öğrenci eyleminde mesela Köksal Toptan protestosunda Ankara Hukuk Fakültesi'nin amfisinde çıkıp bildiriyi okuyan hanımefendi şu anda Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanlarından biri. Yani yok, isim vermem.
S ile mi başlıyor ismi?
Ama yani hep bunu konuşuyorlar. Yani hiçbiri biz mesela bir eskiden başbakan yardımcılığı da yapmış bir AK Partili bana şunu söyledi. Ya dedi bu hani bir istifa etmek zorunda kaldı ya Bir olaydan sonra bir danışman istifa etti. Zehra Taşkesenlioğlu, yok hayır hayır, başka bir danışman,
Korkmaz Karaca mı?
Hı hı, anladım.
Zehra Taşkesenlioğlu skandalından sonra bir
İsmini unuttum. Tamam.
Sedat
danışman,
Serkan Taranoğlu.
Evet.
Peker'in şeylerinden sonra.
Serkan Taranoğlu.
ha
Evet.
Serkan Taranoğlu.
Hı hı.
mesela ben bunun ismini bile ilk defa duydum dedi. Bunlar kimdir, nereden geldiler falan dedi. Başbakan yardımcılığı yapmış ve Tayyip Erdoğan'la çok yakın çalışmış bir isim bunu söylüyor.
Ya bir de bir küçük şey doğrulayacak şekilde, pardon.
Yani bu konuşuluyor. Sayın Cumhurbaşkanı başka bir mahalleye geçmiş diye.
Peki bu başka bir maliye geçmesinin yarattığı rahatsızlıktan dolayı toplu halde mesela bir geçiş olur mu?
Ama şöyle bir dezavantaj, şimdi orada bir siyaset analizi yapmak durumundayız.
O küskünler tarafından diyorum. Murat, senin hepinize soruyorum.
Hepsi şunun farkında: AK Parti diye bir parti Tayyip Erdoğan olmasaydı olmazdı. Tayyip Erdoğan'ın gücüyle buradayız. Dolayısıyla ona muhtacız paradoksu da var. Yani onun içinde
Bu neye yol açıyor biliyor musun? Birbirlerinin ayağını kaydırma çalışmasına sürekli. Yani bir şey var, kesin otorite var, reis diyorlar, Cumhurbaşkanı, aynı zamanda parti başkanı. Yani ona karşı herhangi bir şey böyle bir ayaklanma olmayacağı için birbirlerinin ayağını kaydırmaya çalışıyorlar.
ya da işte ya Babacan'a ya da Meral Akşener'e bakıyorlar. Acaba bu rüzgar onu iktidara taşır mı? Ben hangisinin gemisine bineyim diye bir arayış içindeler. Onun için diyorum son düzlüğe girdiğimizde bu şey çok daha yoğun olacak.